Mısır'ın meşhur bir kadını vardı. Herkesin bildiği, kadınları pazarlayan bir kadın. Özür dileyerek söylüyorum. Kadınları derleyip toplayıp bir yerlere afişe eden, gönderen bir kadın. Karun kadına gitti ve dedi ki seninle işimiz var. Kadın dedi ki söyle ey Karun, ne istiyorsun benden? Biriyle zina ettiğini söyleyeceksin. Kadın şuh bir kahkaha attı. Biri kimmiş ki dedi, istiyorsan bütün Mısır'la zina ettiğimi söyleyeyim. Bana ne var dedi, bana söyle, bana ne vereceksin deyince Karun dedi ki ağırlığınca altın vereceğim. 60 kiloysan 60 kilo, 70 kiloysan 70 kilo altın vereceğim sana. Aha dedi, tamam anlaştık. Bayram gününde bir paravanın arkasında duracaksın. Çık ve konuş dediğimde çıkacaksın ve karşındakine diyeceksin ki ben seninle zina ettim diyeceksin. O kadar. Kadın dedi ki benim mesleğim bu zaten. Mısır beni bilir zaten. Bütün Mısırlar beni tanırlar. Nihayet bayram günüydü. İnsanlar pazarlara gelmişler. Diğer şehirlerden gelmişler. Büyük bir bayram ve pazar günü. Büyük bir böyle toplantı var. Firavun orada Musa Aleyhisselam'ı çağırmış. Musa Aleyhisselam orada kardeşi Harun'la beraber Firavun'un davetine icabet etmişler. Belki hidayet bulur Firavun. Dostlar, ekran başındaki güzel insanlar, tuzak kurdular Musa'ya. Allah tuzakları bozan ve tuzakları yapanın en büyüğüdür. Tuzaklara karşı tuzakla, tuzaklara karşı tuzakları başlarına geçirerek en büyük tuzak bozucu Allah'tır. Yekidune keyden fe ekidu keyda femehhilil kafirine emhilhum ruveyda. Onlar tuzak kuruyorlar, ben de tuzak kuruyorum. Firavun Musa Aleyhisselam'a sordu. Bütün o alan binlerce insanla dolu. Musa dedi, senin dininde zinanın hükmü nedir dedi. Zina günah mıdır dedi. Musa Aleyhisselam evet dedi, günahlardan, büyük günahlardan biridir. Peki dedi, cezası nedir deyince Hazreti Musa ölümdür dedi, idamdır dedi. Peki Musa dedi, bu zinayı işleyen, bu fiili işleyen İmran'ın oğlu Musa olsa da böyle midir? Yani sen biri olsan böyle midir? Yoksa senin için özel bir hukuk mu geçerlidir deyince Musa Aleyhisselam dedi ki hayır, herkes için geçerlidir bu.
Herkes hadisenin sonunu bekliyor. Ne çıkacak işin içinden? Firavun'un düzenbazlığını biliyorlar. Acaba nasıl bir tuzak kurdum Musa'ya? Hazreti Musa aleyhisselam beklerken Firavun yanında Karun'la beraber, Karun Firavun'un yanında dediler ki ey kadın, paravanın arkasından çık ve gel. Paravanın arkasından bildiğimiz ve Mısır'ın meşhur, Mısır'ın bildiği meşhur kadın çıktı. Çıkışıyla beraber bütün o alan aa diye seslendiler. Musa ile bunun eşleştirilmesi nasıl olabilir? Herkesin tanıdığı bir insan netice itibariyle o kadın. Döndü ve Karun o çirkin kelimesini kullandı. Ey kadın dedi, ey falanca, İmran'ın oğlu Musa ile nasıl zina ettiğini söyle bakalım bize. İnsanlar birbirine bakıyorlar. Hayret ve dehşet içindeler. Alan dehşet içindeki insanlarla dolu bir peygamber. Bütün peygamberler gadre uğradılar. Yusuf peygamber gadre uğramadı mı? Hazreti Peygamber'e ailesinin üzerinden iftira atmadılar mı? Hazreti Ayşe ile ilgili. Çetin imtihanlar geçirdiler peygamberler. Eyüp peygamber Allah Eyüp'ü terk etti diye gadre uğramadı mı? Bütün peygamberlerin hayatında bu tür sıkıntılar vardır. Çilekeş insanlardır peygamber. Hakikaten o dar boğazdan çıkmışlardır Allah'ın lütfuyla. Kadın Hazreti Musa'ya baktı. Karşısındaki Musa olduğunu yeni fark etti. Hazreti Musa elindeki asa ile döndü ve kadına şöyle dedi. Asamla şunu şunu yapan Allah'ın adına söylüyorum sana. Hazreti Musa'nın mucizelerinden biri de elindeki asa. Asa ile şunca yaptığım işler adına soruyorum. Ben seninle zina ettim mi ey kadın? Kadın iliklerine kadar titredi. İliklerine kadar dehşet içinde titredi. Döndü ve Musa'ya dedi ki, sana asa mucizesini veren Allah'ın adına yemin ediyorum ki, senin ilahının adına yemin ediyorum ki benimle zina etmedin. Sen gökten inen yağmur damlalarından daha şereflisin ey Musa. Allah diledi mi tarumar eder. Allah diledi mi bütün eksileri artıya, artıları eksiye çevirir. Allah diledi mi hesapları bozar. Çünkü ondan daha büyük hesap yapıcı yoktur.